Ha, dinlenmiş bir durumdayım. Enerjiyim. Çok yorgun değilim. Bile bile bugün hostelde vakit geçirdim sırf bu anı düşünerek. Yani bugün gerçekten gece sabaha kadar bisiklet sürebilecek potansiyele sahibim. Arkadaşlar bir kere daha söyleyeyim. Eğer ki yorulursam uyur geçer ama kaçırırsam, götümü de yırtsam o bir daha gelmez. O yüzden benim hayat felsefem kaçırmamaktan yana, yakalamaktan yana ve bunun için inanın bana çok önemli kararlar alıyorum. Yani bu kararları alırken neredeyse işimden istifa etmenin şu anda eşiğindeyim. Ama bu vakitte, ama daha ilerleyen vakitte bu işten istifa edeceğim. İnşallah doğru karar almayı Allah bana nasip eder. Ve yine arkadaşlar, insanlar kendini neyin mutlu ettiğini bilmeli ve kendini mutlu edecek şekilde yaşamalı. Merhaba arkadaşlar, sizi gök gürültüsüyle karşılıyorum. O yüzden sizi köprü altına koydum. Her an bir yağmur bastırırsa kameraya bir şey olmasın. Bu video Valencia'ya veda, Madrid'e selam videosu olsun arkadaşlar. Ama çekeceğim en zor videolardan biri olacak. Sabah hostelden çıktım ve güzel bir video izledim arkadaşlar. Hala izlemediyseniz Orleans videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Şu anda bulunduğum yer Valencia'da bir park. Eskiden burası Turia Nehri'ymiş arkadaşlar. Dün de buraya gelmiştim zaten, niye kimse bu parktan bahsetmiyor diye. Nehir yatağı yer değiştirmiş. Nehir yatağı yer değiştirince arkadaşlar bu eski nehir yatağına da çok güzel bir park yapmışlar. Altına da dün gittiğim o teknolojik bilim ve sanat şehrini yapmışlar. Şehir için çok güzel bir aktivite alanı olmuş. Futbol sahaları var. Az önce buradaki İspanyol çocukların maçlarını izledim. Büyük ihtimalle amatörlük gibi falandır ama tıkır tıkır top oynuyorlar. Hiç kesilmeden çok güzel paslar ve çok güzel teknikler. Teknikleri kesinlikle bizim emsal futbolculardan daha yüksek. Korneri kullanacak. İçerisi kalabalık. Ön direğe doğru. Ön direğe doğru arkadaşlar. Çıkarttı gerisin geri. Bir arkaya doğru kaldırdı. Arka tarafta bak bak kontrole bak bak kontrole bak. Ya yemin ediyorum o topu nasıl kontrol etti hakaret edemedi. Pazar değdi. Şimdilik eski Turia Nehrinin yatağından görüşmek üzere. Zaten ben anlamıştım. Burada güzel güzel köprüler var. Eski zamanlarda yapılmış. Adam niye köprü yapar abi? Dere olması lazım. Park üçünden köprüyle mi kesilir? Böyle olunca ne olmuş arkadaşlar biliyor musunuz? Park upuzun. Eskiden dereymiş ya. Yollar hep üstten geçiyor. Şu anda hiç de yol yapmamışlar arkadaşlar. Böyle olunca gerçekten güzel bir park olmuş. Fiyatlarına hoş geldiniz Valencia'dan. Avrupa'da bakalım elektronik malzeme fiyatları nasıl? HP'nin şöyle bir tane laptopu 499 Euro. i5 işlemcili, 12 GB RAM'i, 512 GB SSD'si var. Hard diski var Kızıl'dan. Gayet aslında uygun fiyatlar. Yine 700.
900, 1500 euro var mesela. Bakalım malzemelere. i7 arkadaşlar, 16 GB RAM var, 512 SSD var yine. Laptop fiyatları böyle. Laptop konusunda çeşitlilik çok fazla. Şöyle 1600-1700 euroya kadar çıkıyor arkadaşlar ama i7, ondan sonra 16 GB, DDR3 RAM, ondan sonra 2666 ya yüksek yani. <laughs> Türkiye'de büyük ihtimalle zor bulunacak tarzda laptoplar da var. Şimdi geldik telefon bölümüne. Türkiye fiyatını bilmiyorum. A72 400 euro arkadaşlar. Yine Galaxy S20 5G 600 euro arkadaşlar. Öyle biraz daha bakalım burada ne varmış. Arkadaşlar bakın, Samsung smartphone diyor. Neymiş? Galaxy A42 300 euro. Yine Oppo A74 279 euro. Yine Poco diye bir marka. Yani 200 euro civarından, yani adamların maaşının dörtte birinden başlıyor telefon fiyatları. Nedendir bilmiyorum, içeride video çekmek yasakmış. Yetkili beni uyardı. Biraz itiraz ettim ama yapacak bir şey yoktu. Çıktım arkadaşlar. iPhone fiyatlarına baktığımız için iPhone 12'nin minisi 600 euro. iPhone 13'ün minisi 900 euro. iPhone 13'ün Pro'su işte 128 en ufak hafızalısı 1200 euro arkadaşlar. Gerçekten iPhone fiyatlarının uygun olduğunu düşünüyorum. 6000 liraya iPhone 12 alabiliyorsunuz. Ha arkadaşlar, bildiğiniz gibi şu anda benim Madrid'de kalacak bir yerim yok. Rezervasyonum iptal edildi. Bisikletle saat gece 11 oraya varacağım ve sokakta kalacağım. Ama hiç salıncaktan düştü diye parka küser mi çocuk? Arkadaşlar Valencia otobüs terminali gayet eski ve şehrin tam göbeğine yapmışlar. Zaten solda büyük binaları görüyorsunuz zaten. Çok işlek bir yerin tam göbeğine yapmışlar. İyi yer bulmuşlar vallahi bu kadar ama çok eski. Yani Valencia'nın beğenmedim <laughs> sorarsanız. Bir böyle yan tarafta var. Yani şu anda arkamda gördüğünüz alan bir de aynısından diğer tarafta var. Benimki 22 numaralı perondu. Bir tane 22 buldum. İnşallah başka 22 yoktur. Şimdi bisiklet sökeceğim ve şeye koyacağım. Ön tekerini sökeceğim. Kutuya koymayacağım. Bugün kutu yok. Buna sevindim. Kutuyu kaybetmiştim zaten. Arkadaşlar yine dağıldık. Lakin bu sefer pek zor olmadı. Çünkü sadece ön tekeri sökmemi istediler. Ben de ön tekeri söktüm. Ya daha doğrusu bunlar İspanyolca konuşuyorlardı. Ben sadece bu kadarını anladım. Ön tekeri söktüm. Şu kamp malzemelerini bir paket. Şunu yanıma alacağım. Şu bir paket. Yani 1, 2, 3 parçaya bagaja vereceğim. O kadar. Pek zor değil işim. Öyle arkadaşlar. Burada sadece ön tekeri söktüm. Bu haldeyiz. Ama zor olan bölüm Madrid'de kalacak yerim olmaması. Arkadaşlar otobüsüm bu. Güzel. Otobüs güzel. Bisikleti böyle koydum. Oh mis, görebiliyor musunuz? Hiç şey yapmadan ön tekerini söktüm koydum. Demek ki böyle konabiliyormuş. Diğer bagajlar burada. Bisiklet için yer ayırmışlar. Gayet güzel. Her şey yolunda. Hadi şimdi Madrid'e gidelim. Otobüs. Avanza.
Maske takmam lazım, kapatıyorum yoksa otobüsü gösterecektim size. İçeriden gösteririm artık. Otobüsün bu şekilde arkadaşlar. Ben gayet beğendim.
The truth of it
Güzel. Otobüs güzel. Bakalım şurada en arka koltukta gideceğiz. 45 numaralı koltukta. 1.42 4 5.
ends up being that, you know what I mean? I'm very
Herhalde burasıdır. Burası da içeri. Yapacak bir şey yok.
It's really not.
O zaman hadi Madrid'e gidelim. Arena 175. Restoran, kafeterya, auto servis. Mola verdik arkadaşlar burada. Şu 7, şu sağdaki otobüs bizim. Bindiğim en iyi otobüstü abi arkadaşlar. Avanza Avrupa'da bindiğim en iyi otobüstü. Daha önce Alsa'ya ve ondan önce de Flixbus'a bindim. En iyisi buydu. Mola yerimiz böyle. Restoran var. Makineler falan var. Bir tuvalete gideceğim şimdi. Güneş daha yeni battı. Burada saat 8. Türkiye'de 9. Hava aydınlık hala gördüğünüz gibi. Bir 20 dakika 30 dakikaya artık kararır. İlk Avrupa'ya geldiğimde Türkiye'de saat 10'a kadar kararmıyordu arkadaşlar. Yukarılar daha geç kararıyor. Özellikle yazın. Neyse sağa sola bakalım. Ondan sonra ben de bir tuvalete gideyim. Sonra otobüse binelim. 15 dakikamız falan. Sevdim ama buradaki insanlar iyiler. Yardımseverler. Bir de kalacak yer bulsak Avrupa'da şeyde. Makine çok popüler Avrupa'da. Acayip popüler. Acayip popüler. Hoppa. Açılsın kapı. Açıl susam açıl. Açıl lan. Açıldı. Bildiğin Türkiye'deki tesis abi. Hop bu da açıldı. Devam edelim. Böyle masalar var. Böyle yemek yiyen yerler. Şöyle market. Aynı Türkiye'deki tesis. Gördüğünüz gibi hiçbir farkı yok. Yemek de var. Aynı Türkiye'deki tesis abi. Mantık tam olarak aynı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hello! İspanya'nın başkenti Madrid'den herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Madrid'deyim ama gece gidecek hiçbir yerim yok. Şehrin ta diğer ucunda yaklaşık 30 kilometre falan ileride bir tane park var. Gözüme kestirdim, büyük bir park. Etrafında kamping olabileceğini düşünüyorum. Aradım, açmadılar. Arkadaşlar hayatımda kaç kere daha gece sabaha kadar Madrid'de bisiklet sürme fırsatım olur?
Belki de bir daha hiç olmaz. O yüzden bunu olumsuz bir şey olarak değil de olumlu bir şey, bir fırsatmış olarak görüyorum. Madrid bu sırada Avrupa'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Yaklaşık olarak 7 milyondan fazla nüfusla beraber Londra'dan sonra anladığım kadarıyla en büyük şehri. Ve dünyanın en zengin şehirlerinden bir tanesi. Yine Londra ve Moskova'dan sonra Avrupa'nın en zengin şehriymiş. Arkadaşlar şehir gerçekten bir kültür ve tarih yuvası olduğunu düşünüyorum. Daha görmedim. Bakalım şanı, namı olan bu şehri sizlerle beraber gece bir keşfedelim. Ya biri geliyor mu gelmiyor mu diye dikkatimi çok dağıtıyor. Madrid'de hırsızlığın fazla olduğunu söylediler. O yüzden bir gözüm bisikletteyken diğer gözüm de kamerada. Bu da ister istemez benim dikkatimi dağıtıyor. Ve bildiğiniz gibi bir de ben bir gece körüyüm arkadaşlar. Madrid gecelerini sizle beraber keşfedeceğiz. Kamera büyük. Çok fazla çıkartıp bir şey anlatabilir miyim bilmiyorum. Ama bilin ki bu gece sabaha kadar neredeyse Madrid'de bisiklet süreceğiz.
Sí, se lo va a imaginar que estamos aquí.
Arkamdaki meşhur yapı Podronogoni ya da öyle bir şey arkadaşlar. Tam yolun etrafında bir kavşak aynı zamanda. Aynısına benzer bir tane de Paris'te de vardı. Şehrin tam göbeğine kadar bisiklet sürdüm. Gayet eğlenceli. Arkadaşlar arkamda çok güzel bir park. Şimdi şu parkın içine girip o parkın kenarından sürmeye devam edeceğim. Ya keşke size yaşadıklarımı gösterebilseydim. Arkadaşlar burada yollar 5 şerit. Soldaki 3 şerit şurada görüyorsunuz arkamda. Araç trafiğine ait. Onun en sağdaki şeritte otobüs trafiğine ait. O yani 4. şerit soldan ikinci, sağdan ikinci, sağdan öbür taraftan 4. şerit ise bisiklet trafiğine ait arkadaşlar. İlk kez böyle bir şeye denk geldim. Tam trafiğin ortasına sürüyorsunuz ve kimse size dokunmuyor arkadaşlar. Bisiklet sürmek için tam trafiğin ortasında, ana yolun ortasına yer yapmışlar. Gerçekten şaşırtıcı, gerçekten çok zevkli. Tam bisiklet sürmek için yapılmış bir şehirmiş gibi oluyor böyle olunca. Ben beğendim. Gerçekten beğendim arkadaşlar Madrid'i. Yaklaşık işte biraz bisiklet süreyim dedim. 15-20 kilometre olmuş. Şehrin etrafında dönüp duruyorum. Şimdi o parka doğru gideceğim. İleride bir tane park var. Osasuna ismi. Takımı da vardı bunun. Orada kamp yapacağım inşallah. Yani kamping açıksa ya da varsa kamping diye bir şey. Yoksa oraya çadır kuracağım. Bana şans dileyin. Evet dostlar. Gerçekten bu sefer her şey beklediğimden o kadar iyi gitti ki. Yani şu anda telif olmasa We Are The Champion müziğini koyardım herhalde. Şimdi burası Barajas. Şu havalimanının bulunduğu semt arkadaşlar, ilginç olan. Havalimanı sadece bana 3-4 kilometre mesafede.
Ve ben bugün aşağı yukarı 30 kilometre bisiklet sürdüm Madrid'in içinde ve Madrid'in içinde bisiklet sürmek öncelikle çok keyifli. Niye? En sağ şeritte otobüse vermişler, onun yanındaki şeritten siz sürüyorsunuz. Yani şehrin içinde Luna Park gibi bisiklet sürüyorsunuz arkadaşlar. Şehir zaten çok güzel. Çok canlıydı özellikle bugün de cumartesi akşam olması hasebiyle. Yani şehri izleye izleye, şehri geze geze. Şu anda saat burada 2'ye geçiyor. Türkiye'de 3'ü geçiyor. Yani sizin orada saat gece 3'te. Şortla, deniz şortuyla, şapkayla geze geze kampiye geldim. Tabii kampi kapanmış. Fransa'da bu birçok kere daha başıma gelmişti. Eğer ki kampi kapandıysa ölsen seni içeri sokmazlar. İçeride dilsiz bir abi vardı herhalde. Veyahut da dilliydi, yani dil konuşmayı biliyordu ama İngilizce bilmediği için konuşmuyordu. Tam anlayamadım ben o bölümü. Yazarak falan gösterdi bana. Anladığım kadarıyla burası 14 euro günlük. Yani bedava. Bu 14 euro kesinlikle bu tarihlerde Madrid için bedava arkadaşlar. Çünkü kıçı kırık odaya sadece eşyalarını bırakmaya 100 lira 150 lira para istiyorlar. Yani 10-15 euro para istiyorlar. 14 euro konaklamaya ise her şey muhteşem. Önünde barı var, restorantı var. Şehir merkezinden aslında 15-20 kilometre dışında ama şehir büyük zaten. Yani şuradan bir kilometre, 500 metre gittiğin zaman tam böyle merkezin içindesin. Bizim İstanbul gibi düşünebiliriz. Kısaca konuyu özetlemek gerekirse. Arkadaşlar benim ciddi sorunlarım vardı aslında burada gelirken şimdi mantıkla alakalı. Bisikleti kutuya koysam mesela havalimanına nasıl götürecektim? 20 kilometre. Ben bisikleti kutuya koymasam kocaman kutuyu havalimanına nasıl götürecektim? Kutuyu açıp katla diyeceksiniz. Kutunun zaten bir uzunluğu 1.70, bir uzunluğu 1.20. Yani ben bunu oradan katlasam yine kocaman şey olacaktı düşünüldüğünde. Yani kolay olmayacaktı her türlü ama burası 4 kilometre. Yarın gider kutumu bulurum. Buradan da havalimanına giderim. İki kalacak yerim yoktu arkadaşlar. Sonuçta seyahatimin sonu param da neredeyse bitmişti. Burası günde 14 euro ise arkadaşlar 14 42 euro yapıyor. 40 euro da param var. Buraya da veririm. Havalimanında kalacaktım gece. Havalimanında kalmama da gerek yok. Sabah erkenden kalkarım. Çadırımı hızlı toplarım. Bisikleti oraya gider kutularım. Sonra dönüş işini hallederim. Bu dönüş gerçekten en zoruydu ve buraya gelmeden çözemiyorsunuz. Şimdi kutu bulmanız lazım. Hala bulmam lazım. Ama kutuyu bulduktan sonra bisikleti kutulu bir halde havalimanına neyle bıraktıracaksınız kendini? Türkiye'de arkadaşlarım vardı. Arabanın arkasına koyduğu bıraktık. Buraya benim bir arkadaşım yok ki beni aslında havalimanına bıraksın. Kutuyu havalimanına götürsem kutuyu nasıl havalimanına götürecektim? Yani gerçekten zor bir süreçti. Sanırım buraya kalarak yani 4 kilometre her türlü taşınır. Sırtıma bağlar kutuyu yine taşırım. Yani hem ucuza konaklıyorum hem de istediğim yerde konaklıyorum. Daha hala 3 günüm var. Yani 2 tam günüm bir de yarım günüm var. Böylelikle de Madrid'i sizle beraber güzelce gezeriz diye düşünüyorum. Bugünkü video aslında hiç moralimi bozmadım. Gerçekten çok olumsuzluklar, hiç biletim, kalacak yerim olmadan bir şehre geldim.
Bisikletle geldim. Gece körüyüm, gece geldim. 6-7 milyonluk bir metropole geldim düşünüldüğünde. Ama gerçekten işlerim tıkır tıkır yoluna gitti. Bisiklet sürmekten de ölümüne keyif aldım. Yani 30 kilometre bisiklet kim sürse yorulur abi. Kim sürse yorulur yani. Ne kadar kondisyonu olursa olsun. Ama gerçekten bugün hissetmedim. Çünkü sanki bir müzede sürüyormuşçasına sürdüm. Madrid bisiklet sürmek için çok idealdi. Gerçekten yani bugün sabah Valencia'dan başlayarak buraya kadar her şey tıkır tıkır işliyor. Allah bozmasın diyelim. Kalın sağlıcakla, bir videonun da sonuna geldik.